İğne iplik teoremine böceğin izi ile ilgili örnek yapıyoruz. Görünmeyen izler nasıl oluyor? Bakalım. Bir ressam böceğin izini takip ederek arkadan kalemle çizerek bu resmi yapmış. Bakın böcek gidiyor. Ressam onu takip ediyor. Arkasından çiziyor. Aslında ben bu çizgileri şuna da benzetiyorum. Çocukluğumda biz çivi oyunu oynardık. Ee, diyelim ben ve karşımdaki kendi çivisini atıyor. O çivinin gittiği yer eğer tam düşüyorsa çamura, dik düşüyorsa oraya kadar çizgi çiziyordu. Bu şekilde birbirimizi sıkıştırıyorduk, hareket edilmez hale getiriyorduk. Böyle desenler oluyordu. Sayfası da Instagram'da böyle geçiyor. İstanbul Sanat Dergi diye. Bir sanatçı kalemiyle bir böceğin adımlarını takip ederek böceğin rastgele çizdiği yolu çiziyor demiş. Devam edelim. Bir sonraki videoda.